Herkese merhaba arkadaşlar. Beklenen o gün geldi. Yaptığınız editlere bakacağız. Arkadaşlar video biraz kısa olabilir. Çok üzgünüm. beş dakikaya falan inebilir videolar. Çünkü on tane video falan var herhalde. Bilmiyorum. on beş de olabilir. Neyse bakacağız hepsine teker teker. Bazı kanallardan iki tane ya da bazı kanallardan beş tane. Bazı değil bir tane kanaldan beş tane falan izleyeceğiz. O yüzden merakla bekliyorum. Ve en iyi editi yapanı seçeceğim. Bunu söylememiştim. Ama edit yapıp öğrenenler işte öğreneceksiniz diye söylemiştim, <laughs> pardon. Neyse. İlk videomuz bu kanaldan L P S Moshi T V'den. Hemen izleyelim isterseniz. Bak sen şu işe, okulumuza sahte çakma bir kedi gelmiş. Kedicik dikkat et, senin burada kalbini kırmasınlar. Ben bu editi gerçekten çok beğendim. Arkadaşlar zaten sizin yaptığınız editlere bayılıyorum yani. Gerçekten çok güzel. Bu editte olduğu gibi gerçekten. Bu edite on üzerinden puan vermek istiyorum. Bir de biraz eleştireceğim. Yani gerçekten çok iyi edit olmuş. Ama geçişleri biraz alakasız buldum. Ama gerçekten çok güzel yani. Yani gerçekten şey, gerçekten çok güzel. on üzerinden yedi veriyorum arkadaşlar bu edite. Şimdi bu kanaldan ikinci editimize geçelim. Aa! Clara ne yapıyorsun? Bırak beni. Üzgünüm Lina. Ama Penelope'ye bulaşamazsın. Mesela arkadaşlar bu edit daha güzel olmuş. Bunu daha çok beğendim. Buna da on üzerinden sekiz veriyorum. Bu da çok güzelmiş. Şimdiki editimiz, yani editlerimiz L P S Mocha T V'den. Yani Mocha, Mocha mi? Pek okuyamıyorum. L P S Mocha T V'den. Açıyorum ilk editi ama arkadaşlar bunu dürüst yorum atacağım. Çünkü galiba şablon kullanmış CapCut'tan. Bilmiyorum, bakacağız. Evet, bu da çok güzel ve çok teşekkür ederim arkadaşlar. Siz de benim dünyamsınız gerçekten. Hayatım sizinle geçiyor. O yüzden her gün özene özene videolar atmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. Ee, bu bu videoyu bu videoda CapCut kullandığı için ve şablon kullandığı için pek bir yorum yapamayacağım. Adaletli olamayacağım muhtemelen. Ama on üzerinden beş veriyorum. Çünkü gerçekten ben de sizi çok seviyorum. <laughs> Canımsınız. Bu kanalın ikinci editine geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar burada da dürüst yorum almak istiyorum. Yine galiba şablon kullanmış canım takipçim. Ama yine çok bunu da beğendim. Ama CapCut kullandığı için pek bir yorum yapmak istemiyorum yine de. Ama o yüzden yine beş vermek istiyorum. Arkadaşlar burada bu editi yapandan çok teşekkür ederim. Bu arada kazanana evet abone şey abone oluyorum kazanana. Bir de arkadaşlar ya da takip ediyorum TikTok'tan olduysa. Arkadaşlar bunun belki part ikisi gelebilir. O zaman herkes elinden geldiğince iyi editler yapmaya çalışsın. Kazananı, kazanana abone olacağım. Ay yere düştüm çok heyecandan. Hemen başka bir editimize geçelim. Arkadaşlar bu tek pek bir edit sayılmaz ama yine de bunu da izleyeceğiz. Yani çok beni de çok mutlu etti.
Excuse me, you're standing in the way. Oh. In the way of what? I can't see what I'm painting. Oh, I'm
Evet arkadaşlar ben sizin için okuyayım. Şu iki miniş size L P S Cheesecake T V'yi hatırlatmıyorsa siz çok şey kaçırdınız. Yani gerçekten çok teşekkür ederim bu minişleri benden öğreniyorsanız. Sizi kırmak istemem ama ben bir şey açıklayacağım. L P S Popular diye bir dizi var arkadaşlar ve bu iki karakter onun başrolü ve ben de ondan örnek alıyorum. <laughs> Ama aynı değil tabii ki de dizilerimiz. Ondan gördüm ve ben de dizi yapmaya başladım. Tabii ki de sizin gibi. Yani bana yazıyorlar abla ben de miniş videosu çekeceğim. O yüzden izin alıyorum senden falan yazıyor. Arkadaşlar estağfurullah tabii ki de izin alın yani. Hayır ay izin almayın tabii ki de bana sormadan yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama dizimin tabii ki de aynısını çekmeniz benim hoşuma gitmez. Ama farklıysa tabii ki de sormanıza gerek yok. Ve ben bulmadım zaten. Onun için hiç sorun yok yani. Bu kanal galiba bir tane daha edit yapmış ya da yok bak başka birinden bakmış ya da herhalde başka birine etiketlemiş. Neyse bakıyoruz. Bu video da güzel, yine komik. Bu videoya da aa öncekini puanlamadık ama fotoğraf koymuş. Neyse puanlayalım yine de. on üzerinden altı veriyorum az önceki videoya. Bu videoya da on üzerinden altı vermek istiyorum fotoğraf koyduğunuz için. Çünkü ben edit istiyorum arkadaşlar. Çok üzgünüm. Ama yine <laughs> evet komik bir video. Bu bir dakika. Evet biri daha bu hesabı etiketlemiş. Ben bu hesabı görmüştüm arkadaşlar. Gerçekten şaşırdım. Yaptığı editler çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. O yüzden bu editleri izleyeceğiz ve hepimiz aynı kararda bulunacağız muhtemelen. İlk önce popüler olan ilk dört video izlemek istiyorum. Sonrasında karar veririz belki. Birinci videomuz.
She's not your girlfriend. She likes a boy, she likes a boy, she likes a boy, she likes a boy, and I'm not a boy, I'm not Boy, I'm not a boy, I'm not
Sonunda dizimde biri Zoe'yi biseksüel olarak gerçekten anlamış. Çünkü dizimi yarısını, yarısı izleyen yarısı anlamamış. Kız mı erkek mi olduğunu anlayamadım falan yazanlar var. O yüzden bu edit çok yararlı bir edit olmuş. Buna gerçekten on üzerinden dokuz vermek istiyorum. Çünkü çok bayıldım bu edite. Ne bileyim geçişlere falan filan. Yani gerçekten ve beni yaymış yani bayağı. İşte hangi kanal yapmış, adı ne diye yorum yazanlara direkt L P S Cheesecake T V yazı, yazmış. Ve bu benim fan hesabım arkadaşlar. Direkt fan yani. Ve galiba tek fanım. <laughs> Bende başka fanı yok mu? Var tabii ki de ama video paylaşmıyorlar. Neyse, ikinci editimize geçelim.
Genelde derler bu kızın yanında ne işi var bu tas kafalı kekonun. Habersiz kekonun kırdığı rekorun. Patrondan hediye pahalı saat filik Fatih. Muhbirse dedim fişi çek onun.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel olmuş bu editte. Bu edite on vermek istiyorum. <laughs> Evet, on vermek istiyorum çünkü gerçekten çok, bilmiyorum, çok hoşuma gitti arkadaşlar. Ve bu editleri görünce tekrar mı Pati Çetesi'ne başlasam diye düşünüyorum. Ama arkadaşlar maalesef o dizi final verdi ve yeni diziye geçti biliyorsunuz ki. Çok özür dilerim. Ya bu edite gerçekten dokuz, on veriyorum. Evet, on veriyorum. Üçüncü editimize geçelim. Aynı hesaptan.
Kalbimden gelen sesler hepsi bir orman oldu. Bir kibritle yok oldu. Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum. Sen kibritin hiç yanmayan ucunda birinin hayatından geçmiş oldun.
Arkadaşlar bu edit ne böyle? Kızım sen ne yaptın? Bu edit ne? Bu edit nedir? Ben bu edite onda on vermek istiyorum yine. Kız sen ne yaptın? Döktürmüşsün. Kızım ne yaptın sen? Yani muhtemelen kazananı tahmin ediyorsunuzdur ama bir tane daha editini izleyelim emin olmak için. Gözümde hüngür hüngür ağlamıştın.
Cause I got a fuck body.
Ben de o tuvalette bir anılar hatırlıyorum. Mesela seni boğduğum gibi.
Thank, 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 thank you, Dolly. Buy the Barbie. I can admit I likes the party. I spent the grip, I swipes the Cardi. When the high summer drips, my pricey garmy. Uh, I'm the Swami, hyphy hip cat. I'm freaky hit that. I
Bu edit ne ne böyle? Arkadaşlar hepsi çok güzel ve bu editlerin tarihi biraz geçmiş. iki bin yirmi beş ayın sekizinde atılmış bu videolar ve ben bu videoları nasıl görmedim bu zamana kadar? Hesabı gördüm ama editlerini asla görmemiştim. Gerçekten kızım sen ne yapıyorsun ya? Ekleyelim moderatör falan yapalım bu kızı. Ne yapıyor bu kız? Bayağı güzel editler yapıyor ama sadece takip takip edeceğim yani. Kusura bakma. Yani bu kızın videoları bayağı sarıyor. O yüzden bir tane daha izleyeceğim. Bir tane daha.
Deixa ela montar na minha garupa, deixa, deixa ela montar na minha garupa. Que eu tô tipo Nina Abravanel, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da p, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da p, mandando a mídia se fuder, batendo na cara da puta. Eu tô, eu tô tipo Nina Abravanel, mandando a
Bunda şablon kullanmamış galiba. Çünkü arkada CapCut falan yazmıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar tekrar baktım. Hiçbir yerde CapCut yazmıyor. Ve şablon kullanmamış. Gerçekten şablon kullanmamasına göre bayağı iyi bir edit. Buna da on üzerinden altı veriyorum. Çünkü yine geçişler pek iyi değil. Ama yani herhalde pek şey aktiflik olsun diye atmış. Aktiflik olsun diye atmış. Çünkü yorumlara da öyle yazmış. Arkadaşlar bir de benimle alakalı bir tane post paylaşmış ama onu izleyemeyiz. Ona gidip kendi kanalımdan izleyebilirsiniz. Bu kızı büyütün arkadaşlar. Hesabını şuraya koyuyorum. Takip edin bu kızı, büyüsün ya. Ayıp değil mi yüz yirmi beş takipçi bu kız bir de tutmamış diye videoları bırakmış. Çok ayıp. Takip edin bu kızı. Ve bu kadar da arkadaşlar editler. on iki dakika oldu yani birkaç edit izlememize rağmen. Editler atmaya devam edersiniz. Bu seriyi uzatacağım ve bu kızı arkadaşlar takip ediyorum gözünüzün önünde. Hop, bastım arkadaşlar takibi. Aa! Sen ne yapıyorsun kızım? Sen editler yapmaya devam et. Ben senin hep arkandayım, tamam mı? Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.